Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Playground'da, yani Melon Sandbox'ta soru cevap yapacağız arkadaşlar. Şu an 20 Eylül. Arkadaşlar siz sorularınızı 20 Eylül'den yazmışsınızdır. Şu an 21 Eylül olduğu için arkadaşlar 0.00'dan sonra arkadaşlar sorularınızı almıyorum ve hepinizin sorusunu almadım. Ondan dolayı arkadaşlar almayanlar için özür diliyorum ama hepinizinkini alırsam video çok uzun, uzun olurdu. O zaman ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz 3 Halil İbrahim Zorlu'dan gelmiş. Yüzünü göstermeyi düşünüyor musun? Arkadaşlar 10.000 abonede yüzümü göstereceğim. Şimdi Halil İbrahim'in şeyine geçelim. İkinci sorusuna geçelim. Arkadaşlar ikinci sorusu ise en sevdiğin oyun demiş arkadaşlar. Halil İbrahim Zorlu gene. Arkadaşlar en sevdiğim oyun hiç düşünmedim ama ne olabilir? Arkadaşlar Teardown ya, Teardown aynen. En sevdiğim oyun arkadaşlar benim Teardown. Çok kişi biliyor. Evet arkadaşlar sonraki sorusu en sevdiğin kanal diyor. Kendini aç diyor. Arkadaşlar benim en sevdiğim kanal <laughs> ne olabilir? Düşünmedim bunu hiç gene. Büyük ihtimalle <laughs> bilmiyorum arkadaşlar, şu an en sevdiğim kanal hakkında hiç bir fikrim yok. Beyaz Kurt arkadaşlar, en sevdiğim kanal Beyaz Kurt. O zaman arkadaşlar sonraki sorusuna geçelim. Son sorusu onun da. Arkadaşlar sonraki sorusu ise Halil İbrahim Zorlu'nun yüzünü göstermedi. Ay pardon arkadaşlar, en sevdiğim rakam. En sevdiğim rakam. Onu da hiç düşünmedim. Hiçbirisini düşünmedim. Vallahi arkadaşlar bilemiyorum ya. 3. 3. <laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim rakam 3. Şimdi belirledim. Ne zaman belirledin diye sorarsanız şimdi belirledim. Arkadaşlar sonraki sorumuz ise şeyden gelmiş. Alperen Kireç'ten gelmiş. Kanal hangi fikirle açtın ve neler başarmak istiyorsun demiş. Arkadaşlar kanalı rastgele açtım. Yani öyle videolar çekerim, bir şeyler yüklerim diye açtım. Neler başarmak istiyorum arkadaşlar? Yani 100.000 abone. Ya bu kadar 100.000 abone olsam bana yeter arkadaşlar. Bu kadar. Bu fikirle açtım. Soru bu kadardı. Sonraki sorumuz ise arkadaşlar Cornplay'den gelmiş. Melon Playground'a ne zaman başladın demiş arkadaşlar. Ben Melon Playground'da ilk videomu 2 yıl önce atmıştım. Ondan bir ay önce başlamıştım. Yani arkadaşlar 2,5 yıl önce falan başladım arkadaşlar. Yani bayağı oldu. <laughs> Oyun daha kaç 10.0 mı 9.0 güncellemesi de falandı. Yani bayağı eskiden başladım arkadaşlar.
Kanalımız zaten bunun sayesinde büyüdü. Kanalın adı bir dakika arkadaşlar, <laughs> gelsene. Kanalın adı neden ISNOWX arkadaşlar bilmiyorum yani, onu da bilmiyorum. Arkadaşlar kanalın adı büyük ihtimalle yani neden ISNOWX olduğunu açıklıyorum. Biz arkadaşımla konuşuyorduk. Sonra bir kanalı bayağı kanalın konusunu değiştirelim dedik. Sonra ISNOWX oldu. O zamanlar tabii böyle Melon Playground'ı çok az çekiyordum. Yani ayda bir atıyordum. Video her gün genelde 2 günde bir atıyordum da. Ama bundan dolayı arkadaşlar bir anlamı yok yani ISNOWX'in zaten. Arkadaşlar sonraki sorumuz işte kimden gelmiş bakalım. Hey Heleley'den gelmiş. Sen Roblox oynuyor musun demiş. 3 soru sormuş arkadaşlar. Roblox kapatılmadan önce oynuyordum arkadaşlar ama yani yoğun oynamıyordum. O sıralar Ravenfield oynuyordum, Teardown oynuyordum. Yani çok düşürmüştüm yoğunluğu ama çok eskiden arkadaşlar sadece Roblox oynuyordum. Çünkü yani Roblox aşırı eğlendiriyordu. Hep farklı oyunlar vardı. Sonra artık hep aynı oyuna çıka çıka beni bezdirdi arkadaşlar. Kapanmasına aşırı fazla üzülmedim açıkça ama gene üzüldüm. Arkadaşlar sonraki sorumuz ise gene aynı kişiden ikinci sorusu. Üçüncü sorusunu söylemeyeceğim. Gitar çalabiliyor musun demiş arkadaşlar. Yani gitar zamanında böyle ufacık takmıştım ama sonra tekrar bıraktım yani çok eskiden de. Zaten hiç gitar almamıştık. Yani gitarla çok yani hiçbir alakam yok diyebiliriz. Yani <laughs> hiçbir şey bilmiyorum gitarla alakalı. Hiç müzikle de bir alakam yok. Yani müzikle hiçbir şeyim yok arkadaşlar. İlgim yok. Yani müzik türleri nasıl böyle bilmiyorum arkadaşlar çok müzik türlerini falan. O zaman sonraki sorumuza geçelim. Sonraki üçüncü sorusu değil bu arada arkadaşlar. Başka kişinin sorusu olacak. Çünkü onu cevapladık. Arkadaşlar sonraki sorumuz ise bu arada şeyin üçüncü sorusunu cevapladığımız için başka kişiye geçtik. Arkadaşlar sonraki sorumuz ise Cari Pro X'ten gelmiş. Melon People Playground'dan farklı oyun gelecek mi demiş arkadaşlar. Ya bilmiyorum, şu anlık gelmez yani bir süre gelmez. Şu an ya Melon Playground ya da People Playground çekerim. Bilmiyorum arkadaşlar şu an yani hiç oyun fikrim de yok aklımda. Belki ikinci kanala farklı videolar da çekebilirim. Onları da yorumlara yazarsınız. Şimdi arkadaşlar bazı şeyler hakkında söyleyeceğim. Sonra videomuzu bitireceğiz. Çünkü 8 dakika olması lazım arkadaşlar. YouTube algoritması 8 dakika üzerinde desteklediği için. Arkadaşlar bu arada ikinci soru cevap nasıl olacak? İkinci soru cevap 10.000 abonede yapacağız arkadaşlar. Normalde bu birinci soru cevap 2000 aboneydi. Ama ben biraz daha erken yapmak istedim çünkü içerik azaldı. Ama biliyorsunuz bugün 10 tane video gelecek. Bu üçüncü olacak galiba. Aynen bu üçüncü. Arkadaşlar yani 10 tane video atmak çok zor. Şu an hatta ilk bunu çekiyorum arkadaşlar. Yani zor.
Deney nasıl bir şey dersiniz? Neden deney yaptın dersiniz arkadaşlar. Ya bakacağım yani 10 tane video atsak ne olur? 10 tane video atsak hepsi 1000 üzerinde izlenir mi ki? <laughs> İnşallah öyle olur da. Ya, bu arada hepsi 1000 üzerinde izlenirse arkadaşlar ben günde 10 video atarım hakikaten. Günde 10 video atarım, hem düzenli bir şekilde 1 saat 1 saat 1 saat 1 saat diye, ama yetiştirebilir miyim onu bile bilmiyorum. Bir tanesini dün çektim, bir tanesini şey yaptım. Şu an arkadaşlar boş boş bıdı bıdı yapıyorum çünkü 8 dakikaya geçmesi lazım. Arkadaşlar ne desek? <laughs> Arkadaşlar çoğu sorularınızı almadım çünkü genel anlamda değildi. Yani böyle yapacak mı şöyle yapacak mı değil de böyle genel sorular olsun arkadaşlar. Zaten daha çok yani hep aynı soruları yazmışsınız arkadaşlar. Aynı soruları yazmayın sonraki soru cevapta. Eğer başkası bir soru aynı soruyu yazmışsa ona like atın arkadaşlar. En çok like alan o soruyla alakalı en çok like alanı ben ilk başta görürüm zaten. Ama zaten ikinci soru cevaba daha çok var. Bu ne be? <laughs> Tamam. Çok garip. Bu video arkada bu arada Türk bayrağı var. Ortada da şey var. Ne desem. <laughs> Video hep böyle tekrarlanıyor biliyorum. Pizza aşığı adam var. Arkada da Endless City haritası var. Öyle yapmak istedi arkadaşlar. Canım böyle arka planı böyle olması istedi. Boş siyah bir arka plan kötü olurdu. Hem zaten Melon Sandbox videoları çekiyoruz. Neyse arkadaşlar bu soru cevap videomuz da burada sonuna gelelim. 8 dakika oldu zaten. Dediğim gibi ikinci soru cevap için arkadaşlar 10.000 abone olmamız gerek. Buna bu video gibi ertelemeyeceğim. Zaten yaklaşmıştık 2000 aboneye. Kaç abone kaldı? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.